Böyle komutanı dedi, Oğlum dedi sen kimsin dedim Davut komutanım Nasıl dedim Davut çarptı bana Nereye gidiyordun herkes bana vurur Herkes ha O bir tane Dicleli vardı bizim orada Zazaydı dedi kendi tanı dedi selam ver Davut Hüseyin oğlar yani Gittim dedim Davut Hüseyin oğlar Diyarbakır selamun aleyküm komutanım <gülüyor> <gülüyor> Orspi çoğu olmasa da o da diyecek ki aleyküm selam. Vallahi billahi kadar o ağaca selam verecek. Uç saat, uç çok saat ben o ağaca selam veriyordum. Takım nasıl oldu? Ondan sonra... Üç günüm geçmiş, nizamiye gittim sigara almaya. Başka bir komutandır bilmiyorum kim ne olduğunu bilmiyorum dedi. Başım, çay, çay. dedi oğlum gel buraya dedi. Çay Sigara da atmıyorum ben elimde. Zana diyorum sigara serbesttir. <gülüyor> <gülüyor> Kimsin dedi? Dedim Davut komutanım. <laughs> dedi hangi takımdasın? Dedim Galatasaray komutanım. <laughs> Nasıl derim Galatasaray? İyi ben sana ya. <laughs> Tek bir tane yolluk buramam burada. <laughs> hangi takımdasın dedim oğlum? <gülüyor> Fenerbahçe <laughs> komutanı. <laughs> bir tane daha çarptı. Oğlum sana diyorum hangi takımdasın dedi. Dedim Beşiktaş Trabzon komutanım. <laughs> baba en son dedi ki seni buraya gündemiz Allah belasını versin. <laughs> <laughs> Başka <laughs>